Evet, merhaba arkadaşlar. Aykırı K P S S tarihe hoş geldiniz. Geçen hafta İslamiyet öncesi Türk tarihi birinci videoyla karşınızdaydık. İnşallah bugün de ikinci videomuzda beraber olacağız. Şimdi bugün hangi ders, hangi konuları göreceğiz? Kavimler göçünü göreceğiz. Birinci Göktürk Devleti, ikinci Göktürk Devleti ve Uygurlar Devleti ile beraber olmuş olacağız inşallah. Şimdi birinci konumuz kavimler göçü üç yüz yetmiş beş tarihinde. üç yüz yetmiş beş önemli mi? Önemli. Neden? Çağ açıp çağ kapatan bir tarih. Bu açıdan önem arz ediyor. Kavimler göçüne baktığımız zaman kavimler diyoruz. Birden fazla kavmin göç etmesi. Nedir bu? Kuzey Hunlarının batıya göç etmeleri ve Cermen kavimlerinin bulundukları yerden daha batıya kaymaları sonucunda oluşan tarihi olaya diyoruz. Bunu biraz açarsak ne diyoruz? Kuzey Hunları batıya göç ederken bugün Karadeniz'in <clears throat> Karadeniz ile Hazar Denizi arasında Kuzey Kafkasya'da yer alan alanlar, ki burası kavimlerin kapısı olarak nitelendirilir. Kavimlerin kapısı olarak nitelendirilen alanların bulunduğu yerde alanlara çarparlar. O alanları yendikten sonra sırasıyla Ostrogotlar Vizigotlara çarpar. Vizigotlar Vandallara, Vandallar Süevlere, Süevler Gepitlere, Gepitler Burgondlara çarpar. Ve bu şekilde Cermen kavimlerinin birbirlerini itmeleriyle oluşan tarihi olaya biz kavimler göçü diyoruz. <clears throat> Kavimler göçünün nedenlerinden soru gelmez arkadaşlar. Nereden gelir? Sonuçlarından gelir. Sonuçları nelerdir kavimler göçünün? Birlikte bir bakalım. Bir Roma devleti ikiye ayrılmıştır üç yüz doksan beşte. Batı Roma dört yüz yetmiş altıda yıkılmıştır. Batı Roma'nın yıkılmasıyla birlikte merkezi otorite zayıflamıştır. Merkezi otoritenin zayıflamasıyla birlikte feodalite dediğimiz derebeylik sistemi ortaya çıkmıştır. Yine Hristiyanlığın yayılmasıyla skolastik düşünce, yani dogmatik düşünce, baba Papa ne derse o olur düşüncesi skolastik düşünceyi ortaya çıkarmıştır. İlk çağ kapanmış, orta çağ başlamıştır. Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Avrupa Hun Devleti'nin kurulmasıyla Avrupa'ya Türk kültürü yayılmıştır. Bugünkü Avrupa'nın siyasi haritası ve etnik haritası oluşmuştur. Nibelungen Destanı oluştu. Nibelungen Destanı Hun-Burgund mücadelesini anlatır. Nibelungen Destanı'nda Atilla Etzel olarak bilinmektedir diyoruz. Kıymetli hocalarımız, sonuçları bunlar. Bunlara dikkat edersek bizim için yeterli olur. Geldik Avrupa Hun Devleti'ne. Avrupa Hun Devleti'ne baktığımız zaman Avrupa Hun Devleti'nde <clears throat> Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir. Avrupa Hun Devleti Avrupa'da kurulan ilk Türk devletidir. Hunlar meselesine gelince Hunlar hem Avrupa'da hem Asya'da devlet kuran bir topluluktur. Hem Avrupa'da hem Asya'da devlet kuran bir topluluktur. Sadece bu özellik Hunlara mı aittir? Hayır, Avarlara da aittir. Avarlar da Hunlar gibi hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmuş topluluklardır diyoruz. Kurucusu kimdir? Balamir'dir. Başkenti Etzelburg'tur. Etzel Atilla manasına gelir. Burg da şehir manasına gelir. Atilla'nın şehri manasına geliyor. Bugün Macaristan sınırları içerisinde yer almaktadır diyoruz.
Balamir'den sonra oğlu Ulduz da tahtın başına geçer. Ulduz döneminde Avrupa'nın Avrupa Hunlarının dış politika esasları belirlenmiştir. Nedir bu dış politika esasları? Batı Roma ile iyi geçin, Doğu Roma Bizans'ı baskı altına al. Niye Batı Roma ile iyi geçiniyoruz? Çünkü ortak düşmanımız var. Nedir? Barbar kavimler. Hem Avrupa Hun'un hem Batı Roma'nın ortak düşmanı barbar kavimler olduğu için birbirleriyle iyi geçinme yoluna gitmişler. Yine Ulduz döneminde Anadolu'ya ilk Türk akınları düzenlenmiştir. Basık ve Kursuk adında iki tane komutanın önderliğinde Anadolu'ya ilk Türk akınları bu dönemde düzenlenmiştir. Yine Ulduz kendisini ziyaret eden Bizans Trakya Umum Valisi'ne güneşin battığı yere kadar her yeri zapt edebilirim diyerek Bizans'a meydan okumuştur. Ve bu bilgi Milli Eğitim M E B bin dokuz yüz doksan dört kitabında geçmektedir. Yani teferruat bir bilgi değildir. Buna dikkat etmekte fayda var diyoruz. Milli Eğitim müfredatı içerisindedir. Bizans tarafından yapılan Arkadius anıtı ve Theodosius surlarının yapılma nedeni Ulduz'un faaliyetleri, yani Avrupa Hunların faaliyetleri olmuştur. Nedir Arkadius anıtının özelliği? Biliyorsunuz Gotlar gelip Bizans'ı yeniyor. Bizanslar zor duruma düşüyor. Gotları gelip yenen Avrupa Hun devleti e, Bizans'ı zor durumdan kurtarmıştır. İşte Arkadius da bunun şerefine Arkadius anıtını diktirmiştir diyoruz. Ulduz'dan sonra devletin başına Karaton, ondan sonra <clears throat> Rua, Rua'dan sonra da Muncu'nun oğlu Atilla tahtın başına geçmiştir. Atilla Türk tarihinin en önemli dönemlerinden bir tanesidir. dört yüz otuz dört ile dört yüz elli üç yılları arasında tahta yer almıştır Atilla. Ne yapmıştır? on bir yıl boyunca kardeşi Bleda ile birlikte devleti yönetmiştir. Bleda'nın diğer ismi Buda'dır. Osmanlı'da Budin olarak bilinir. <clears throat> Günümüzde Budapeşte'ye dönüşmüştür. Budapeşte Macaristan'ın başkenti olma özelliğini devam ettiriyor. Yine <clears throat> Atilla'ya Tanrı'nın kamçısı veya kırbacı ünvanını vermişlerdir. Neden? Ares'in, savaş tanrısı Ares'in kaybolan kılıcının bir Hun çobanı tarafından bulunduğu ve bunun getirip Atilla'ya verildiği düşünülür. Atilla'nın yenilmezliği oradan geliyor. Dolayısıyla kendilerine Tanrı tarafından gönderilen bir ceza olarak kabul ettikleri için bu ünvanı Tanrı'nın kamçısı veya kırbacı ünvanını vermişlerdir. Nibelungen destanında Atilla Etzel'dir. Daha önce değinmiştik buna. Bizans'la dört yüz otuz dörtte Margus, dört yüz kırk yedide Anatolios antlaşmalarını imzalamıştır. Peki bu antlaşmaların özellikleri nelerdir? Birincisi, Bizans vergiye bağlanmıştır. Bizans tazminat ödemeye çarptırılmıştır. Bizans sınır boylarında belli kasabalarda ticaret yapabileceklerdir ve Avrupa Hunlarından kaçıp Bizans'a sığınanlar geri iade edilecektir. Bu maddeleri içermektedir diyoruz. İsimlerini unutmasanız yeterli olur. Margus Antlaşması ve Anatolius'un Atilla döneminde imzalanan antlaşmalar olduğunu bilmeniz yeterli olur. Yine Batı Roma üzerine sefere çıkmıştır. Niye sefere çıkmıştır?
<clears throat> Batı Roma hanedan üye, üyesi Honoria'nın Atilla'ya nişan yüzüğü göndermesiyle başlayan bir seferdir. İki sefer düzenlenmiş Batı Roma'ya. Birincisi Galya Seferi. Burada meşhur Katalon veya Campus Mariacus Savaşı gerçekleşmiştir. iki yüz bin kişilik Hun ordusu iki yüz bin kişilik Roma ordusuna karşı karşıya gelmişlerdir. Yaklaşık olarak askerlerin yarısının öldüğü bu savaşta her iki tarafta birbirine üstünlük sağlayamamıştır. Daha sonra Roma'ya kesin üstünlük sağlamak için <clears throat> dört yüz elli iki yılında Atilla Roma seferine çıkmış. Bu Roma seferinde başarılı olmuş ama Papa birinci Leo'nun gelip yalvarması, Sasanileri tehlikesinin <clears throat> doğuda belirmesi ve Honoria'nın altın yüzüğünün tekrardan Atilla'ya sunulması üzerine Atilla bu olaydan, yani Roma'yı işgal etmekten vazgeçmiştir diyoruz. Yine Atilla'nın oğlu İlek ile Atilla'nın başbakanı konumundaki Onügüz, Onügüz tarafından Akatir yani Hazar isyanı bastırılmıştır diyoruz. Bizanslar bakıyorlar ki Atilla ile başa geç-, baş edemeyecekler. Ne yapalım diyorlar. Buna bir suikastla ortadan kaldıralım. Ama Edekon sayesinde Atilla bundan haber, haberdar olur ve suikastı düzenleyecek olan Bigila yakalanır ve etkisiz hale getirilir. Atilla'nın üç oğlu vardır. İlek, Dengizik, İrnek adında. İlek, Nedova Savaşı'nda Cermen Gepitleri tarafından öldürülmüştür. Dengizek Bizans'ta yapılan savaşta esir düşüp İstanbul'da idam edilmiştir. İrnek ise Ogurlarla birleşerek Bulgarları oluşturmuştur. Karadeniz'in kuzeyinde Ogurlarla birleşerek Bulgarları oluşturmuştur diyoruz. Avrupa Hunları Avrupalılara at eğerlemeyi, konserveyi, keten gömleği, pantolonu ve onluk sistemi ne yapmıştır? Öğretmiştir diyoruz. Kıymetli hocalarımız, Avrupa Hun Devleti ile ilgili olarak bunları bilmemiz yeter, artar bile. İnşallah bunları unutmazsanız sınavda sıkıntı çekeceğinizi zannetmiyorum. Şimdi kıymetli hocalarımız, birinci Göktürk Devleti, birincisi varsa bu devletin ikincisi de var demektir. beş yüz elli iki yılında kurulmuş, beş yüz, altı yüz elli dokuz yılında da yıkılmıştır. Tarihler kesin değildir ama genel kabul görüleni bunlardır. Kurucusu kimdir? Bumin Khan'dır. Bumin Khan kimi yenerek kurmuştur bu devleti? Avarları. Buraya dikkat. Avarları yenerek, Avarları yenerek bu devleti kurmuştur. Başkenti Ötüken'dir. Aynen Asya Hun Devleti'nde olduğu gibi. Kurucu aile Aşina soyudur. Türk adını siyasal alanda kullanan ilk Türk devleti Orta Asya Türk Devletleri <clears throat> Türk adını siyasal alanda kullanan ilk Türk devleti birinci Göktürk'tür. Orta Asya Türk devletleri içinde en geniş sınırlara ulaşanlar yine birinci Göktürk Devleti olmuştur. Bumin Devleti ikili teşkilat gereği kardeşi İstemi Yabgu ile birlikte yönetmiştir.
Bumin'den sonra tahta sırasıyla Bumin'in diğer oğlu, büyük oğlu Kolo, Kolo'dan sonra da Bumin'in küçük oğlu Mukan Kağan tahta geçmiştir. Mukan Kağan devletin en parlak dönemi olmuştur. Devletin en parlak dönemi olmuştur. Mukan Kağan'ın amcası İstemi Yabgu İpek Yolu için, buraya dikkat. Mukan Kağan'ın amcası İstemi Yabgu İpek Yolu için Akhunlara karşı Sasanilerle ittifak etmiş ve Akhunları yıkmıştır. Sasanilere karşı ise Bizans'la ittifak kurmuştur. Niçin? İpek Yolu için. Bu da ticarette verdiği önem ve etkili dış politikanın göstergesidir. Orta Asya'dan Bizans'a giden ilk elçi Soğutlu bir tüccar olan Manyak'tır. Bizans'tan Orta Asya'ya giden ilk elçi ise meşhur Zemerkos'tur. Zemerkos'un bir seyahatnamesi de vardır. Bu seyahatnamede Orta Asya ile ilgili geniş bilgiler bize vermektedir. Mukan Kağan'dan sonra tahta kardeşi Taspar olarak bilinen Tapo Kağan geçmiştir. Tapo devleti ikiye ayrılmıştır. Doğu tarafını yeğeni İşbara'ya, batı tarafını kardeşi Jotan'a ne yapmıştır? Vermiştir diyoruz. Türk devlet geleneğinin, Türk devlet yönetim geleneğinin bir sonucudur bu olay. Tapo devleti iyi yönetememiştir Taspar Kağan. Neden devleti yönetememiş? Budizmi desteklemiş. Buda heykellerini ve Buda ibadet yerlerini yapmışlardır. Dış politikada yanlışlar yapmış. Kendisine sığınan Çinli bir prensi yine Çinlilere teslim etmek zorunda kalmış. Bu da halkın nazarında Tapo'nun güveninin kaybolmasına neden olmuştur. Doğu kanadı hükümdarı İşbara ile Batı kanadı hükümdarı Tardu arasındaki mücadele devleti ikiye bölmüştür. Tardu İstemi Yabgu'nun oğludur. İşbara Çin'in kültürünü değiştir İşbara Çin'in kültürünü değiştirme teklifini reddetmiştir. Bu milliyetçi bir tutumdur ama ilk Türk milliyetçisi değildir. İlk Türk milliyetçisi Çiçi'dir ama İşbara'nın tutumu da milliyetçi bir tavırdır. Doğu Göktürkler Kiyeli Kağan döneminde Çin egemenliğine girdiler. Yani Doğu Göktürklerin son hükümdarı Kiyeli Kağan'dır. Batı Göktürklerin son hükümdarı Holuhan döneminde de yine Çin egemenliğine girmiş ve iki devlet de ortadan kaldırılmıştır diyoruz kıymetli hocalarımız. Birinci Göktürk'le ilgili altı çizilmesi gereken önemli noktalar bunlar. Geldik bir diğer konumuza, ikinci Göktürk Devleti'ne. Altı yüz seksen iki yılında kurulmuş, yedi yüz elli yılında yıkılmış bir devlettir. İkinci Göktürk Devleti'nin temellerini Kürşat ayaklanması oluşturur. Kürşat ayaklanması başarısız bir ayaklanmadır. Çin sarayına düzenlediği ve Vey ırmağı çevresinde de öldürüldükleri bu ayaklanma başarısız bir ayaklanmadır. Fakat kendisinden sonra gelenlere örnek teşkil ettiğinden dolayı İkinci Göktürk Devleti'nin temellerini atmıştır. Yine Türkler tarafından Nişifu ayaklanması altı yüz yetmiş dokuzda gerçekleşmiş, başarısız olmuştur. Funeyen ayaklanması gerçekleşmiş, başarısız olmuştur. Kutluk ayaklanması ise altı yüz seksen iki yılında başarıya ulaşmıştır. Dolayısıyla devletin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Daha sonra İlteriş unvanını almıştır. İlteriş derleyen, toparlayan manasına gelmektedir diyoruz. Başkenti başta Ötüken'dir. Daha sonra Karakurum'a taşınmıştır arkadaşlar. Yine bu ailenin de ikinci Göktürk Devleti'nin kurucu ailesi Aşina soyudur. Buraya dikkat, bir K P S S sorusu bu bilgi. İnekler Gölü Savaşı'nda Oğuzları yenerek kuruldular. Oğuzları hangi savaşta yenildiler? İnekler Gölü Savaşı'nda. İnekler Gölü Savaşı'nda kimleri yendiler? Oğuzları. Soru bu şekilde. Buna dikkat etmekte fayda var diyoruz. İlteriş Kağan devletin kurulmasında önemli rol oynayan Tonyukuk'u vezir tayin etmiştir. İlteriş Kağan Çin'e kırk altı sefer düzenlemiş. kırk altı sefer düzenlemiş. Oğuzları, Kırgızları ve Türgişleri de hakimiyet altına almıştır. Kutluk Kağan'dan sonra tahta kardeşi Kapgan Kağan geçmiştir. Kapgan Kağan'ın kıymetli hocalarımız üç tane amacı vardır. Nedir bu üç tane amacı Kapgan Kağan'ın? Çin'i baskı altında tutma bir, iki Çin'deki Türkleri Ötüken'e getirme, üç Türkleri bir bayrak altında toplama. Amaçları bu ama amaçlarına tamamen yüzde yüz ulaşamamıştır. Türkleri bir bayrak altında toplayan kim olmuştur? Yeğeni Bilge Kağan olmuştur. Kapgan Kağan geleneksel devlet yönetimini devam ettirmiştir. Ne yapmıştır? Kardeşi Tosifu'yu sol tarafa şad ilan etmiştir. Yeğeni Bilge Kağan'ı Tarduşlar üzerinde bir Türk kavmidir Tarduşlar. Şad ilan etmiştir. Oğlu İnel Kağan'ı da Küçük Kağan ilan etmiştir. Buradaki şad kavramına dikkat edin. Ordu komutanı manasında kullanılmamıştır. Yabgu'dan sonra gelen yönetici manasında kullanılmıştır. Dolayısıyla şad hem ordu komutanı manasına gelir hem de Yabgu'dan sonra gelen yönetici manasına gelmektedir diyoruz. Yine ikinci Göktürk, Göktürk Devleti ile ilgili <clears throat> biraz teferruat bir bilgi. Aykırı K P S S diyoruz ya. Kapgan Kağan döneminde Bayırkuları Türgi Yargın Savaşı'nda, Karlukları da Tamık İdikbu Savaşı'nda yenilgiye uğratmışlardır. Bilge ve Kültügin Kapgan <clears throat> Bilge ve Kültügin Kapgan Kağan'ın oğlu İnel Kağan'ı tahttan indirmiş. Buna Bilge Kağan ihtilali de denilir. Peki Bilge, Bilge Kağan ihtilalinde Kapgan Kağan taraftarı veya İnel Kağan taraftarının tamamı öldürülmüş mü? Hemen hemen. Sadece bir kişi sağ bırakılmış. O da Vezir Tonyukuk. Niye öldürülmemiş? Çünkü Bilge Kağan'ın kayınpederi. Vezir Tonyukuk kızı bu Pofu'yu Bilge Kağan'a vermiştir. Bilge Kağan da Pofu'dan dolayı Vezir Tonyukuk'u affetmiş ve onu kendisine vezir ilan etmiştir. Kutluk Devleti'nin en parlak dönemi Bilge ve Kültigin Kağan dönemleridir arkadaşlar. Bilge Kağan bütün Türkleri ikinci defa bir bayrak altında toplamıştır. Birincisine Asya Hun hükümdarı Mete Han yapmıştır. İkincisi Bilge Kağan, üçüncüsü de Cengiz Han'ın Moğolları gerçekleştirecektir bunu. Yine Kültigin Uygurları Kargan Savaşı'nda, Çinlileri ise Şantan Savaşı'nda yenmiştir diyoruz. Geldik Bilge Kağan döneminin veziri Tonyukuk'a. Vezir Tonyukuk'a ne, hangi ünvanlar verilmiştir, ne özelliği vardır? bir. Boyla Baga Tarkan olarak bilinen kişi Vezir Tonyukuk'tur. iki. Aygucu, başbakan özelliği vardır. İlk tarihçidir, ilk edebiyatçıdır. Göktürk Bismarck'ı olarak bilinir. Göktürk Bismarck'ı olarak bilinen kişi Vezir Tonyukuk'tur. O zaman Vezir Tonyukuk'a dikkat edeceğiz. Soru gelme ihtimali yüksek olan bir yerdir. Bilge Kağan'ın Surlu şehir ve Budizm taleplerini Vezir Tonyukuk reddetmiştir. Neden reddetmiştir arkadaşlar? Çünkü asimile olacaklarını, çoğunlukta bulunan Çinlilerin Türkleri etkileyeceğini düşündüğü için Vezir Tonyukuk bu görüşe karşı çıkmıştır. Türk tarihinin ilk yazılı kaynakları olan Orhun abideleri bu devlete aittir. Türk tarihinin ilk yazılı kaynakları olan Orhun abideleri bu devlete aittir. Son hükümdarları Pomei'dir. Pomei'den sonra devlet yıkılmıştır. Kim bu devlete son vermiştir? Karluklar, Basmiller ve Uygurlar birleşmiş bu devlete son vermişlerdir diyoruz. Son hükümdarlarının Pomei olduğunu, ilk hükümdarlarının da Kutluk <clears throat> İlteriş Khan olduğunu bilmemizde fayda var. Geldik soru ihtimalinin olduğu bir diğer devletimize arkadaşlar. Son konumuz Uygurlara. Uygurlar yedi yüz kırk dört yılında kurulmuş, sekiz yüz kırk yılında yıkılmışlardır. Uygur kelimesi ne manaya geliyor? Şahin süratiyle hücum eden manasına geliyor. Bu bilgiyi İbrahim Kafesoğlu'nun Türk Milli Kültürü'nden bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer önemli bilgi Milli Eğitim Kitabı bin dokuz yüz doksan dört Milli Eğitim Kitabı'nda arkadaşlar. Yüksek tekerlekli arabalar kullanmaları sebebiyle Çinliler tarafından kendilerine yani Uygurlara ne denilmiştir? Kavçı ünvanı verilmiştir. Karluk, Basmil ve Uygurların birleşmesiyle kurulmuşlardır. Kurucu ailesi Yağlakar'dır. Başkentleri önce Ötüken, daha sonra Karabalgasun, Ordu Balık olarak bilinen Karabalgasun'dur. Kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. En parlak dönemi Moyençur dönemidir. Talas Savaşı ile zayıflayan Çin'e Moyençur yardım etmiştir arkadaşlar. Bögü Kağan döneminde ise Maniheizm dini benimsenmiştir. Loyang seferiyle. Nasıl bir seferdir bu arkadaşlar? Biliyorsunuz Çinlerle Tibetler arasında bir savaş olur. Bu savaşta Çinler zor duruma düştüğü için <clears throat> Uygurlardan yardım isterler. Bögü Kağan bu yardımı gönderir ve bu yardımı gönderdiğinde bu sefer esnasında dört tane Maniheist papazı da kendiliğinden, kendisiyle beraber getirir ve böylelikle Maniheizm dinini resmen kabul etmiş olurlar. Peki Maniheizm dininin Uygurlara etkileri nedir? bir. Maniheizm diniyle yerleşik hayata geçilmiştir. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir Uygurlar. iki. Askeri özellikleri zayıflamıştır. Neden? Maniheizm dini bir et yemeyi, iki adam öldürmeyi yasaklamıştır. Askeri özelliklerinin zayıflaması Uygurların yıkılmalarının en önemli nedenidir. Uygurların yıkılmalarının en önemli nedenidir arkadaşlar. Kalıcı mimari eserler meydana getirmişlerdir. Stupalar, saraylar, surlar, şehirler Türk tarihinin ilk örneklerini meydana getirmişlerdir mimari eserlerde. Yine edebi eserler, kitaplar meydana getirmişlerdir. Irk Bitik, Sekiz Yükmek, Altın Yaruk gibi kitapları yine bu dönemde Uygurlar yazmışlardır. Okul oluşturmuşlardır. Stupaları okul olarak kullanmışlardır. Örgün eğitimi ilk başlatan devlet Türk tarihinde Uygurlardır. Örgün eğitimi ilk başlatan Türk devleti Uygurlardır. Yine bunların Bahşi adı verilen Bahşi adı verilen öğretmenleri var. Stupalarda bu eğitimi gerçekleştiriyorlar. Bilim ve sanatın gelişmesine katkı sundular. Matbaanın, kağıdın kullanılması, ilk kütüphanenin oluşturulması gibi bilim ve sanatta gelişmeye de, <clears throat> gelişmeye de katkı sunmuştur diyoruz. Yine bu dönemde Tun Bagatarkan ülkede düzeni sağlamak için kanunlar çıkarmıştır. Bu Bagatarkan'ı Türk işlerin Bagatarkan'ıyla karıştırmayın. Bunun önünde Tun Bagatarkan vardır. Buna dikkat etmekte fayda var diyoruz. Şimdi kıymetli hocalarımız, Kırgızlar sekiz yüz kırk yılında son hükümdarı Hosa'yı öldürerek Uygurlara son vermişlerdir. Evet, Kırgızlar sekiz yüz kırk yılında son hükümdarları Hosa'yı öldürerek Uygurlara son vermişlerdir diyoruz. Daha sonra devlet ikiye ayrılıyor. Uygurlara son verdikten sonra Kansu Uygurları, Sarı Uygurlar olarak da bilinir. Bu devlet bin iki yüz yirmi altıda Moğolların egemenliğine girmiştir. Turfan Uygurları, Batı Uygurları, Beşbalık Uygurları, Arslan Kağan Uygurları ve İdigut Uygurları olarak da bilinir Turfan Uygurları. Moğolların Türkleşmesinde önemli rol oynadılar. bin iki yüz dokuz yılında Cengiz Han'a bağlandılar. Budizmi benimseyip milli benliklerinin zayıflamasında etkili rol oynamıştır. Günümüzde de Uygurlar Çin özerk bölgesinde varlıklarını devam ettirmektedir diyoruz. Ve videomuzun sonuna geldik. İnşallah yararlı olmuşuzdur. Allah zihin açıklığı versin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.